olur kendini bu kadar hırpalama oğlum. Kendisi alını da düşün biraz. Mehmet bundan sonrası tam bir savaş. Mücadeleyi bırakırsak savaşı kazanmamız mümkün olmayabilir. Haklısın. Bir an önce harekete geçmem lazım. Kaptan, bana ülkedeki yeni iyi avukatları bulmanı istiyorum. Hı, hı. Yalnız listede Cihan ismini istemiyorum. Bu davada lehimizde olan şeyleri mahkemede göstermeliyiz. Gökhan sen de Nevşehir niyetinden bilgi alır mısın? Hı hı. Davaya onların gelmesi ya da bir rapor vermesi Seyri nasıl etkiler? Önce avukatlara karar verelim oğlum. Onlar bize yol gösterirler. Doğru. Hadi bakalım. Neye? <laughs> <iyi? gülüyor> <Şişt. gülüyor> nereye <laughs> çocuğum? Oğlum nereye? Dur be oğlum önce bir doktorla konuşalım. Allah kahretsin ya. Hı. İyi misin? İyiyim iyiyim. Gökhan. Efendim Mehmet. Asıl Gümüş'ün ilaçları. Bebek için doktorun verdikleri. Onları bir an önce götürmemiz lazım. Oğlum iki dakika dur. Bacağının ağrısı geçsin. Her şeyi teker teker yaparız. İyiyim miyim dede. Yalnız karım için bir şeyler yaparsam daha iyi olacağım. Hadi. Ne yapıyorsun? Hiç laf dinlemiyorsunuz Mehmet Bey. Bacağınızdan olmak istiyorsunuz galiba. Allah korusun. Sizleri dışarı alacağım. Mehmet Bey biraz dinlenmeli. Hemşire hanım, benim çıkmam lazım. Üzgünüm. Röntgen sonuçlarınız gelmeden çıkamazsınız. Kaptan sen yat. Dinlenmene bak tamam mı? Olmaz ki. Ya bana güvenmiyor musun Mehmet? Ben her şeyi halledeceğim. <laughs> Burada Hadi görüşürüz. görüşürüz. Hadi. Kolay gelsin. <laughs> toparlanacak. Merak etme. Çocuk böyle? Haberler kötü Pınar. Kötü mü? Çabuk söyle, çabuk. Gümüş tutuklandı. Ne? Ne olmuş Pınar? Gümüş tutuklanmış. Ne? <laughs> canım yavrum. Aman. Safiye nene, Safiye nene, Safiye nene. Aman, aman. Safiye neneciğim. Aman, yavaş. <gülüyor> tamam, tamam, tamam canım. Tamam. Hayra. Allah A -a. Allah. Oğlum niye kalktın hemen ayağa? İyiyim iyiyim anne. Kaptan. Saçmalıyorsun ama. Yat dinlen biraz diyoruz. Hiçbir şeyim yok iyiyim ben. Yapmam gereken bir sürü işim var. Çıkmam lazım hastaneden. Mehmet biz Onur'la zaten bir şeyler ayarladık. Şimdi senin sağlığın daha önemli oğlum. Değil mi ama? Siz de bir şey söylesenize babacığım. Söylesem ne fayda gelin dinleyecek mi sanki? bir an önce gümüşü görmem lazım dedi. Onur, prosedür neyse ayarlayın bana karımı bir an önce görmek istiyorum. Tamam canım ayarlarız. Anne, sen Pınar'la beraber gümüşün eşyalarını ayarlar mısın? Tabii çocuğum. Onun orada iyi olması için her şeyi yapmam lazım. Her şeyi. Hadi ağam. <laughs> <laughs> Mehmet, bu halde mi gideceksin gümüşe? Yani. Çok kötü görünüyorsun. Toparla kendini biraz. Gümüş'ün karşısında dinç olmalısın. Sen de yaşadın biliyorsun. İçerideyken moral önemli. Hiç yılmamak, çıkacağına inanmak önemli. Gümüş seni bu halde görürse umutlarını tamamen yitirir. Ona destek olmalı, umut aşılamalısın. Bir an bile tereddüt etmemeli çıkacağından. Bunu yap Mehmet. Gümüş için ve çocuğun için. Hı? anne. Efendim canım. Artık babamla hiç kalmayacak mıyım? Hayır bebeğim kalmayacaksın. Bundan sonra bu evde birlikte yaşayacağız. Ya babam ne olacak? Benimle kalsan babanı çok özler misin? Bilmem babamda hiç ayrı kalmadım ki. Babam seviyorum ama bazen korkuyorum. Sen artık bunları düşünme bebeğim. Annen her şeyi yoluna koyacak tamam mı? Tamam. Canım kızım benim.